Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte uzun zaman sonra P U B G videosu gelecek. Ee, paraşütü açacağım videoyu. Sizi bekletmeyeceğim. Arkadaşlar bu arada yeni gelmiş. Şu normalde iki bin yirmi altı demişlerdi. Ee, yirmi beşte getirdiler yani şu an iki bin yirmi beş yılında olduğumuz için iki bin yirmi beş yılında geldi. Güzel modumuz gördüğünüz gibi şurada. Yeni mod. Tren modunu çekememiştim. Ama biliyorum. Oyna, oynadım yani. Tren modunu biliyorum. Çekecektim. Ama hiç çekecek gibi zamanım olmadı. Yani anlatamam. O yüzden hiç zaman kaybetmeden videomuza başladım. Ee, yani. Evet. Arkadaşlar şimdi şuradan dönemedim ya. Dönersem çok güzel olur. Hadi. Of, öleceğim kesin. Neden nefes alacak ne var ki? Burada direkt. Ben sen öldüreyim mi açacağım? Lan. Kilimi çalma. Kilimi çalıyordu, döveceğim ben. Lan! Pusma! Görmedim. Sen am. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse kilimiz sayıldı herhalde. Yani bir kilim vardı, iki kill oldu. Yani kill çekemeden zaten ben çok kötü oynadım orada ya. Neden öyle yaptım bilmiyorum ama. Neyse School'a gidecektim. Yani Tokilere gidecektim ama Tokiler alan dışı gördüğünüz gibi. Yani alan dışını sıyırıyor. O yüzden oraya gitmek istemiyorum. Gatka bölümüne gideceğim. Oradan sandığı açalım. Arkadaşlar yani modu göstereceğim. Modu göster modu gösteremedim zaten gördüğünüz gibi. Ee, şimdi Gatka bölümüne gideceğim. Yani orada açarım kaydı. Evet arkadaşlar e, direkt hiç Gatka'ya gitmedim. E, çünkü e, gidemezdim de zaten uzaktaydı. Şurada bakı gördüm. Direkt buraya atladım. Şuralara falan ön, ön taraflara giderdim ama yani şey buggy gördüğüm için buraya geldim direkt. Arabayla gideyim. Daha hızlı gideriz. Diğer bölümlerde belki araba bulamam diye düşündüm. Bu arada şu görevi e, eğer ne diye sorarsanız bu dört kişi yapılan bir görev. Yani Transformers falan oluyor. Yani başka olmuyor. Transformers oluyorsunuz. Bir de dört kişi takım oluyorsunuz. Bunu da yapabilirsem bir şekilde yapmaya çalışırım. Ama biraz zor o. Neyse. Hayır. Al.
Ses var. Bot mu bu? Ben öleceğim bak şimdi. Sen ne yapıyorsun orada ya? Tamam. Hayır. Gözükmeyeceğim. Adamlar var ya, şu an bıçakla adam öldürdüm az önce. O da zarfları zaten. Evet, temiz bir fight döndü burada. Var ya, çok değişik bir şeydi. Şurada zaten iki kişiyi aldım. Sonra o bölümü çekemedim. Kaykayla iki kişi geldi. Kalkan açtılar geldikleri gibi. Ee, sıkmaya çalıştım. Canımı doldurdum sonradan. Şimdi az gözüküyor ama biraz bir durarak arabanın şu tekerleğini de patlatmamışlar. Ee, orada biraz pusarak şeyi yaptım. Canımı bastım. Sonra gittim hemen rush attım. Zaten bir kişisini almış, birini almıştım. Diğerini de aldım. Yani güzeldi. Ama şimdi tek sorun, ben bu buggy'yi buradan nasıl çıkartacağım? Evet. Gördüğünüz gibi buggy'yi görüyorsunuz. Değişik bir şey diyeceğim arkadaşlar. Videoya videoda şey dedim, değişik bir buggy dedim. Onu onu neden dedim ben de bilmiyorum ama yani yanlışlıkla demiş olabilirim. Şimdi şuradan direkt buggy'yi çıkartmak istiyorum ama buggy'yi pek çıkaramayacağım gibi geliyor. Açı. Ben ana ben kaykayı ekranıma ne oluyor ya? Ana ekran gitti. Ekran gitti harbiden. Ya ne oluyor? Şimdi şu sandık nerede? Sıkıntı orada. Şimdi bir tane e, şey bulmam lazım. Kule. Kulelerde genellikle o. Ekranı görüyor musunuz siz? Şu an yemyeşil. Nerede? Heh. Nerede lan bu? Oradan mı sıkıyor? Şuradan direkt ortaya açacağım. Robotları çağırmışlar. Burada bende var mı? Var.
Ya Allah'ım yarabbim ya. Nasıl çıktı ya? Bak işte. Gıcık oldum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sandık şu. Yani böyle sandık işte yani e, ben hiçbir şey anlatamayacağım. M dört çıkartırsa çok güzel olur. Daha bakmadım. Ha, iyi ki bu çıktı. M dörtten daha çok sevdim yani. M dörtten daha güzel değil ama size göstermek için iyi ki çıktı. Arkadaşlar yeni silah. Böyle. Dur şuradan uğursuz göstereyim. Böyle yeni silah. Güzel bence. Hiç sekmiyor. Ee, yani böyle tok tok tok. Yani iki dakikalık denedim yani. Bunu genellikle ben baktığımda şöyle gösterdiler. Bir de tekli baktım. Ama gerçekten şey tekli bir tane silahın ismi vardı. Ona benziyor. Belki biliyorsunuzdur. Bak ses aç. Biraz fazla açtım yani. Ee, şey, ama gerçekten çok sevdiğim silah. Çok güzel bir silah. Ee, bir de buraya kadar izlediğiniz için herkesten çok teşekkür ederim. Ee, sonraki videolarda görüşmek üzere. Ve bay bay demeden önce şu kaykayı göstermek istiyorum. Çok güzel bir kaykay gerçekten. Sesli süpürge makinesi gibi. Bak ee, var ya süpürge makinesi şu an ekranda görüyorsunuz. Onun gibi ee, çok değişik robotları da şu an ekranda görüyorsunuz. Onlar da güzel ama adam da kötü. Neyse yine de bu modu sevdim ama biraz robotları sevmedim gibi. Ee, ama mod güzel. Aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere ve bay bay. Hepinizi seviyorum.